Nasıl? Nasıl?
İki yoğurt, <laughs> iki balcan. <laughs>
Şey çok güzel.
Ben fırıncılığı tekleyeceğim. Bir geri babasının <laughs> suyunu kızdırttırıyor.
Ekmek diye. Nereye atayım babo diye. Ekmeği diye nereye atayım diye. Fırın dolu.
Yarış var. Bana sana ne oldu? İştah mı kesildi? Ekmek mi bitti?
Soğutma.
Var var.
<laughs> Ne var lan?
İki. <laughs> Enişte de şeyin yemesini çektik ya. Dur iş kötü. <laughs> Kayın enişte de.
Ha gayret ha.
<laughs>
<laughs> Bayram iştahı yoktur.
İştahım kesildi. Doktora gideceğim.
Ekmek yok mu lan?
Var var.
Var ekmek var.
Ne yemesin bayram? El ekmeği yok ekmeği. Bayram.
Baba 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 bak. <laughs> Ekmeğe bak.
Kayık kayık.
<laughs> Nuh'un gemisi. <laughs>
Mehmet Usta gücü çek.
Kişiş çek. Mehmet Usta.
Aha.
O yatır bacağının içine.
Lan Hasan biraz evvel telefon açtı. Lan de bizim eşekti bağırıyordu. İki eşeğe dolmuştu. Hemen de üstüne eşek dedim. <laughs> Şey dişi de dedim.
Hala babu.
Bizim erkek eşekler üstünde geze geze.
Bunu çek.
Alıştılar şuna.
Biz de üstüne abdestsiz çıkmıyorduk eşekler.
<laughs>
Abdestsizler in aşağı diye duruyor.
Ben bunu yanına göndereceğim. <laughs> Seyredeceğim. Siz de köşeye diyeceğim, siz böyle yiyebilir misiniz?
Maşallah. Adam iştahı açılıyor. Ben yere acıktım. <laughs>
Acıktı dayı.
Ha içinde kaldı.
Çeyrek, çeyrek yeter ya. Doğru çok ola ben onu ne diyeceğim? Şimdi benim hakkım değil mi? Alacağını al. Al.
Bayram dayı.
Hı.
Kalmamış bir şey burada.
İstirahat saatini buldular.
Al bayram hemen.
Yok ben yemedim.
Niye lan? İki tane. İsot, isot.